Telekulak Türkiye'nin gündemine oturdu ama çarpıcı bir gerçek de ortaya çıktı. Cep telefonu ve ortam dinlemesi yapabilmek hiç de zor değil. İnternette bilgisayar şirketlerinde satılan yazılım programlarıyla herkes birbirini dinliyor. İşte o dinlemenin fiyat tarifesi.
Telefonunuzun dinlendiğinden şüpheye düştünüz mü?
Bazen düşüyorum yani konuşmam çünkü e, yankı yapıyor.
Cep telefonu ortam dinlemesi yapabilmek kolaylaştı. Telekulak da tarifeye bağlandı. 490 liraya telefon dinleniyor. 3G ses kayıt yazılımına 1290 lira isteniyor. Dinlemelerin ne kadar yaygınlaştığını anlayabilmek için internette kısa bir gezinti yapmak yeterli. İşte bir casus telefon sitesi. Burada her şeyin tarifesi var. Mesaj bildirimi 290 lira, ortam dinleme ise 390 lira.
Piyasada var dediğim gibi ama bunlar yani çok iyi çalışmıyor. Hani bunu alanlar daha çok yakalanıyorlar açıkçası. Yazılım olduğunu hissettiriyor telefonlar. O yüzden yani 550 milyon liradan başlıyor fiyatlar 2800'e kadar değişiyor ama yani profesyonel yazılım alanlar 2800 liraya gerekli alıyorlar.
Bu elimdeki bir casus telefon, casus yazılım programı yüklendi. Bu program sayesinde ikimizin konuştukları sizin tarafınızdan duyulacak, dışarıdan duyulabilecek. Şimdi Ebru Hanım bana yardımcı oluyor. Küçük bir test yapacağız. Numarasını çeviriyorum Ebru Hanım'ın ve arıyorum. Alo. Ebru Hanım beni duyabiliyor musunuz?
Şimdi Ebru Hanım'la Yağız Bey aşağıda benden habersiz konuştuklarını zannediyorlar. Ama biz burada casus telefon sayesinde sesleri çok net olarak duyabiliyoruz. Görüyoruz.
Olur. Alışverişteydim. Bitsin. Tamam. Tamam bir saat sonra görüşürüz sizinle o zaman. Nerelerdesin o zaman? Üsküdar tarafındayım ben de. Yakınım iskeleye. İnternette ilanları dolaşıyor. Genellikle aldatıldığından şüphelenen eşler casus telefon alıyor. Casus yazılım telefonunuza yüklendikten sonra cebiniz bir anda mikrofon gibi oluyor.
Ben dinlerim evet. Kesinlikle.
Neden?
Yol verin <laughs> Neden? Kıskançlıktan değil, eğlencesine öyle makara yani.
Telefon görüşmeleri hem canlı dinlenebiliyor hem de kayıt altına alınabiliyor. Şimdi Tolga Bey'in numarasını çeviriyorum ve bir test yapacağız.
Efendim?
Acaba dinlenen kişi dinlendiğini anlayabiliyor mu?
Dinleyen kişinin dinlendiğini anlama şansı yok.
Şimdi Tolga Bey'le kısa bir telefon görüşmesi yaptık ve o görüşme şimdi elektronik posta olarak Tolga Bey'in bilgisayarına geldi. Dinleyelim.
Tabii ki şu an mail adresime geldi bu konuşma.
Nasıl yükleniyor telefona?
Cep telefonuna bir kere elinize geçirmeniz gerekiyor. Yani uzaktan yükleme diye bir şey yok. Telefonu elinize alıyorsunuz, bilgisayardan, Bluetooth'la yazılımı telefona gönderiyorsunuz. Telefon mesaj olarak cebinize geliyor. Bunu 10-15 saniye içinde yükleyerekten casus telefon haline getiriyorsunuz.
Peki telefon dinlemeye karşı hangi önlemler alınmalı? Uzmanlar tanımadığınız kişilerden gelen mesajları açmamayı, hediye cep telefonu kabul etmemeyi öneriyor.